Ya ben aslında çözüleceğini sanmıyorum.
Çok gizlilik var, çözüleceğini hiç zannetmiyorum ben.
Türkiye Cumhuriyeti isterse on beş dakikada dağda bir tane it kalmaz.
Abdullah Öcalan Gazi Meclis'e girerse millete çok büyük ayıp olur. Özellikle Atatürk kemikleri sızlar.
P K K elebaşı Abdullah Öcalan'ın yirmi yedi Şubat'ta yaptığı çağrıdan sonra örgütün silah bırakma ve fesih kararını açıklayacağı süreç için kongresini toplayacağını duyurdu. Sizce P K K sorunu çözülür mü?
Ya ben aslında çözüleceğini sanmıyorum. Ya bu olaylar devam edeceğini düşünüyorum yani. Ya isteyen istediğini toplasın, ben bu sorunun çözüleceğini düşünmüyorum şahsen ya.
Çözülür elhamdülillah. Devletimiz çok güçlü. Devletimize sonuna kadar güveniyoruz. Arkasındayız devletimizin. Ya mecbur mecbur uyacak. Başka onların bir çözüm yolu yok ki. Devletin söylediği çözüm neyse ona mecbur uyacak. Devletimiz her zaman güçlü.
Çok gizlilik var, çözüleceğini hiç zannetmiyorum ben. Çözülecek olsaydı yıllardır çözülürdü. Zaten P K K olayı bitti. Terörü bir taraftan kendileri destekliyorlar. Yandaşlarıyla birlikte. Çözülmez zannetmiyorum. Silahı eline alan adam kolay kolay bırakmaz. Bıraktırmanın değişik şartları var ama uyarlar mı uymazlar mı onu da bilmiyoruz.
Türkiye'de P K K sorunu Türkiye Silahlı Kuvvetleri ve baş yöneticileri isterse on beş dakikada biter. Çünkü ben e, darbeden bir yıl önce askerlik yaptım, yani darbe zamanı da askerdim. Çok sağlam komutanlarımız var, askerlerimiz var, bordo berelilerimiz var. Şu anda da aşırı derecede gelişmiş silahlarımız, uçaklarımız var. E, istersek, Türkiye Cumhuriyeti isterse on beş dakikada dağda bir tane it kalmaz. Apo itine de hiç gerek kalmaz. Onun açıklama yapmasına da gerek kalmaz. Ayrıyeten de işte P K K ile Kürt sorunu var falan diye söylüyorlar. Ben aslen Ağrılıyım, Kürdüm. E, ortada bir Kürt sorunu falan yok. Öyle bir sorun olsaydı e, Türk, Kürtler polis, asker, öğretmen, savcı, doktor olabilir miydi? Olamazdı. <clears throat> Bunlar tamamen e, insanları birbirine düşürmek için yapılmış, planlanmış şeyler. Zamanın şu an askeriyede de birçok komutan Kürt, Doğulu. Herkes vatan sevmek ayrı bir şey. Bu kişinin nereyle olduğuyla alakalı değil. Yani dediğim gibi P K K sorunu diye bir şey yok. Biz bitirmek istersek bitiririz. Ama bütün siyasiler bundan geçiniyor. Ee, gelecek, başa gelmek isteyen kişi P K K'nın belini kıracağız diyor. Ama hiçbiri de yapmıyor. Siyaset bundan geçindiği için burada bitirmezler.
Çözülmez. Tayyip Erdoğan'a yani çok seviyoruz ama hata yapıyor. Bunlar silah bırakmaz. İnkar yapar bunlar. Onun için yani iyi olmaz diyorum ben. Bırakmazlar. İnkar yapar bunlar. Ya belli, bunlar soyu belli yani. Bunlar bir anda söz verirler. Ondan sonra tekrar buna daha çıkar. Bunlar belli olmaz yani.
Terörist başını meclise çağırmakla bence çözülmez. Çünkü kendi şehidini, kendi gazini şey yaparsın, üzersin. Ki vatandaş olarak beni de üzersin. Yolun doğru olmadığını düşünüyorum. Çözülür mü? Çözülür. Ama yöntemle alakalı. Doğru yöntem kullanılırsa vatandaş da memnun olur. Kendi şehidini, gazini de memnun edersin. Bence güzel olur. Bırakırlarsa, yargılanırlarsa, hapse girerlerse, işte kim yediği suçu filan cezasını çekerse güzel olur. Ama İşte cezasız kalırsa teröristler falan güzel olmaz.
Abdullah Öcalan Gazi Meclis'e girerse millete çok büyük ayıp olur. Özellikle Atatürk'ün kemikleri sızlar o derece. Yani şehitlerimizin kemikleri sızlar, onu söyleyeyim.